Yalvara yalvara arkanca gidip bir çare kalbime gülüptür alem. Öyle düşünme ki ben neyim itip seninle küsülü kalabilmirem. Ümitten danışma onu üzmüşem. Zamandan soruşma tamam bezmişem. Talihten küsmüşem, bahtan küsmüşem. Seninle küsülü kalabilmirem. Söndür bu şamı da çırahsız kalem. Kelamsız, kitapsız, varahsız kalayım. Ah bütün dünyaya, merahsız kalayım. Seninle küsülü kalabilmirem. Hazırım sallanım dar ağacından. El çekem zelihten kor ağacından. Kalaram yaşamak ihtiyacından. Seninle küsülü kalabilmirem. Ardasan yolumu haradan salayım. Hansı derdin ağır, hansını alayım. ağ ötürənlə qarabalı səninlə küsülə bilmirəm küsmədim qalsam da hər dən ömütsüz dəf etdim özümü sığıt şahitsiz sən ilham pərisi ən mahit aziz səninlə küsülə qala bilmirəm